Ee, evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere en çok duyulan ya da en çok şikayetçi olunan F P S probleminden bahsedeceğim biraz. Ee, hani biliyorsunuz sunucumuz fazla detaylı bir sunucu olduğu için F P S'iniz biraz düşük olabilir ama bu oyunun akıcılığına bir sebep değildir. Ee, şimdi şöyle bir şey diyeyim. Ee, F P S için yapabileceklerinizi ben şimdi tek tek sıralayacağım. Bunun için, e, adımları tek tek izleyerek yani F P S'inizi yüzde on arttırabilirsiniz. yüzde yüz demiyorum. Hani ondan yüze çıkmaz. Ondan doksana da çıkmaz. Ama ondan işte on beş ya da yirmi beşe falan çıkartabilirsiniz. Şimdi hemen ilk adıma geçelim. Ee, ilk adımda E S C'ye basıyorum. Buradan ayarlara geliyorum. Buradan mikroya geliyorum. Ve burada çözünürlüğü en yüksek yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Çünkü bunu düşük yaparsanız bilgisayarın monitör ayarını bile bozabilirsiniz. Ee, bunu en düşük, en yüksek yapıyorum. Bu size kalmış bir şey. Görüş açısı. Mesafe çizim de size kalmış bir şey. Parlaklık da size kalmış bir şey. Ee, F X kalitesini düşüğe getiriyorsunuz. Hani bu yüksek olursa, e, sizin F P S'inizde düşüklük yaratacaktır. Bunu düşüğe getiriyorsunuz. Ondan sonra bunu bilmiyorum. Ee, yumuşatmaya geldiğinizde onu da kapalı yapıyorsunuz. Ekran oranını otomatik yapıyorsunuz. Eğer bunu otomatik yapmazsanız bu görmüş olduğunuz sağ alttaki H U D şöyle duracaktır, böyle duracaktır, böyle duracaktır. Ha, bunu istediğiniz gibi zaten sürüklenebilir olduğu için bir sıkıntı yaratmayacak ama, e, sabit H U D'larda böyle ya da böyle duracaktır. E, ayarlara geldiğimde tekrar buradaki tüm, e, tikleri kaldırıyoruz arkadaşlar. İşte burada, e, N P C'lere detaylı olarak renderla var. Bunu kaldırıyorsunuz. Araçlar her zaman detaylı olarak göster var. Bunu kaldırıyorsunuz. Ben bunu açık yapıyordum, kaldırdım. Yani şu an, e, arabalar detaylı olarak gösterilmiyor. Bunu kaldırıyorsunuz, bunu kaldırıyorsunuz, bunu kaldırıyorsunuz. Kendi bilgisayarınızda F P S sorunu yaşayanlar için. Bunu kaldırdıktan sonra hani çok az da olsa bir dört ya da beş F P S artması garanti oluyor. Ben kendi bilgisayarımda açık oynadığım için bunlara bir sıkıntı olmuyor. Şimdi burada atlanılan bir yer var. Bu hani sadece bu video ayarlarıyla bitmiyor. Bu gelişmişe geliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki C J giysileri hızlı yükleniyor. Gel-, geldiğinde kapalı yapıyorsunuz. Ondan sonra tarayıcı hızını varsayılan, tek bağlantı varsayılan, paket etiketi, etiketi varsayılan, ilerleme animasyonu varsayılan, işlem önceliğini yüksek yapıyorsunuz.
Bunu yüksek yaptığınızda e, hem işlemcimiz, işlemcinizin hem RAM'in e, ikisinin birlikte oyuna verdiği güç artacaktır. Bu böylelikle hani oyuna verilen performans arttığı için de sizi e, F P S'inizde biraz da olsa rahatlama yapacaktır. Hemen çok kısa bir reklam arası geçmek istiyorum arkadaşlar. Şu an ben e, yeni bir Twitch yayınına başladım ve Twitch yayınlarımı düzenli olarak yapmayı düşen, e, düşünüyorum. E, bugünlerde bana destek olursanız buradan işte yeni üyelik açarak kayıt ol diyerek bana takip ede tıklayarak e, destek olursanız Twitch sevenler için, yayın sevenler için hem Discord'uma davet etmek istiyorum. Discord linkimi açıklama kısmında bulabilirsiniz. E, hem e, yayınlarıma davet etmek istiyorum ve buradaki yayın geçmişlerine de bakarak bizi, e, beni takip edebilirsiniz. Ee, en basitinden mesela bir örnek göstereyim. Burada bıçak çıkartmıştım. Hani bıçak üstüne de A W P çıkartmıştım. Bunları e, işte böyle eğlenerek yayınlar açıyoruz.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. <laughs>
Biraz küfürlü de olsa eğlenerek yayınlar açıyoruz. Bana destek olursanız e, çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. E, ek olarak bilgisayarınızda S S D kullanıyorsanız e, M T A'yı S S D'ye kurmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü okuma yazma olarak M T A zaten bir okuma yazma oyunu. Bu okuma yazma hızı da bunu etkileyecektir. Bunu böyle yaptıktan sonra masa üstündeki ayarlara geçeceğiz şimdi. Masa üstünde yapacağımız ayarlar da e, yüzde beşlik bir oranda artış sağlayabilir. E, masaüstü ayarlarına geldiğinizde masaüstünden oyun dosyalarına gireceğiz ve oyun dosyalarından e, birkaç çakışan sistemleri kapattığımızda e, sunucu içerisinden görsel olarak F P S düşüren e, elementleri ayıklayacağız. E, bunu nasıl yapacağız? Şöyle diyeyim size, hani bir sunucudan başka bir sunucuya girdiğinizde mesela dört sunucuya giriyorsanız bu dört sunucunun dosyaları sizin bilgisayara indiğiniz, indiği için ve bu sunucuların dosya isimleri aynı olduğu için e, üst üste bindiğinden çakışma yapar ve ekranınızda hem kirlilik hem F P S düşüklüğü yapar. O yüzden bir sunucuya sabit oynamanız gerekiyor. E, buradan Mods'a giriyorum. E, Deathmatch'e giriyorum. Rescue'ya giriyorum ve burada e, ne var ne yok hepsini siliyorum arkadaşlar. Bunları sildikten sonra e, bir tane sunucu belirliyorum ve ondan sonra hep o sunucuda oynuyorum. Çünkü e, bu F P S düşürür. Yani birkaç sunucuda oynarsanız F P S düşüklüğüne kesinlikle sebep olacaktır. Rescue'yu temizledikten sonra bir sunucuya girdiğinizde sadece o sunucunun dosyaları olduğu için hiçbir şekilde sıkıntı yaratmayacaktır.
Şimdi oyundan yapacağımız ayarlara geldiğimizde buradan F ona bastığınızda, yani oyun içinde sunucumuzla oynayanlar için söylüyorum. F ona bastığımızda oyun ayarlarına geliyorsunuz. Oyun seçeneklerinden buradaki blur'u kapatıyorsunuz. Bulutlara gösteri kapatıyorsunuz. Çevre seslerini kapatıyorsunuz. G U I görünümünü kapatıyorsunuz. Ve F ona tekrar bastığınızda eski, e, F P S düşürmeyen bir G U I geliyor karşınıza. E, bunları size kalmış. Hani F P S'inizi düşürebileceğine inanıyorsanız, e, yani ben bunlar hani bilgisayarı eski olanlar için bunlar F P S düşürür ve bunları kaldırmanız gerekiyor tek tek. Ama benim bilgisayarım yeni olduğu için ben kaldırmayacağım. Tek tek açacağım yine çünkü, e, ben de F P S düşüklüğü yaşatmıyor. Zaten şu, e, şu alanda doksan dokuz F P S alıyorum ben. Bu alanda yani zaten F P S limiti yüz, sunucuda, e, doksan dokuz F P S alıyorum. Boş bir alan. E, işte Güngören petrol civarı, yani İ G S civarı falan. E, orada altmış F P S'te oynuyorum. Yani arkadaşlara söylüyorum, ben en yüksekte böyle oynuyorum. Ayarları yaptıktan sonra siz de on on beş bir F P S arttırabileceksiniz oyun içerisinde. Ee, ek olarak hani atlanılan bir nokta daha var. Ee, o noktayı da söyleyeceğim. Ee, Şafak Roleplay oyununda, e, iki tane kod var. Bu kodlara girdiğinizde hem, e, sunucuda lag yapmıyor. Slash F P S yükselt yazdığınızda hani uzak yüklemeleri kapatıyor ve bu bilgisayarınızın, e, işte uzaktan mesela ben, e, uzağı görmediğim için oradaki map'i görmeyeceğim. Herhangi bir sonradan eklenen bir map'i görmediğim için buradan F P S düşüşü yaşamayacağım. Ama ben buradan F P S yükselt yazdığımda, tekrar kapattığımda oradaki F P S, yani oradaki map'i gördüğüm için benim bilgisayarımda F P S'im düşecektir. Şimdi ikinci bir hususta F dörtte mod açıp kapatma var. Buradan hani bilgisayarda, e, oyunda kasma yapanlar için kullanmadığınız modları kapatın. Yani mesela örnek veriyorum, ben polis değilim, yani polis rolü yapmayacağım mesela. Buradan polis arabalarını buluyorum. Mesela jandarma devre dışı bırakıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Mesela, e, hani bu arabayı sevmiyorum. Yani bilgisayarımda da etki etmesini istemiyorum. Devre dışı bırakıyorum. Bunun gibi, e, e, bunların hepsini de tamamını da kapatabilirsiniz. Tamamını da açabilirsiniz. E, bunun gibi işlemler yapabilirsiniz. Bu da sunucuda kasma yaşamınıza engel olacaktır. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Ee, bundan sonra ki videolar gelmeye devam edecek ama sunucu içerisinden gelip oynadığınızda zaten sunucunun ayrı bir güzelliği ve zevki olduğu için göreceksinizdir. Ee, videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Önceki videolarımıza bakarak sunucuda neler olduğuna, neler var olduğuna bakabilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederiz.